Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya Federal Askeri ve Teknik İşbirliği Dairesi Başkanı Dimitri Şugayev, Hindistan'a S dört yüz hava savunma sistemi sevkiyatına başlandığını bildirdi. Şugayev, Dubai'de Rus haber ajansı TASS'a yaptığı açıklamada, Rusya, Hindistan'a S dört yüz sistemlerinin teslimatına başladı, ifadesini kullandı. Hindistan ile Rusya arasında S dört yüz hava savunma sistemleri satın alınması ile ilgili anlaşma, Kasım iki bin on sekizde toplam beş virgül dört milyar dolar bedelle imzalanmıştı. Hindistan Başbakanı Narendra Modi ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasındaki geniş çaplı müzakereler sonucu karara bağlanan anlaşma kapsamında, teslimatların Nisan iki bin yirmi üçte tamamlanması bekleniyor. Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sistemlerine yaptırım uygulama hamlesini yapan Amerika Birleşik Devletleri, bir diğer müttefiki olan Hindistan'ı CAATSA yaptırımlarından muaf tutulması yönünde karar almıştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.